O kulübe ne kadar değer verdiğimi biliyordu. Amcam sadece kulübü değil, beni de sattı.
Amcamın kimseyi sattığı falan yok. Olayları çarpıtma. Amcamın kulübü Resul'e devretmesi ne kadar büyük fedakarlık, farkında değil misin? Bunu kendisi için değil, Zilan için yaptı. Amcam mertliğini gösterdi.
Sen inanıyor musun Resul'ün sözünde duracağına?
Benim neye inandığımın ne önemi var? Durum çok açık. Yine de kendi kararını kendin verebilirsin.
Ben bu saçma nedenlerle kulübü devretmeyeceğim. Ben Özgür'e söz verdim. Ben yıllardır hayalini kuruyorum bunun.
Zilan abla, burada çok kalırsan çok alışırım. Üç kardeş böyle ne güzeliz. Celal abim de olsa yanımızda.
Resul abimi unuttun.
Resul abim olmasa da olur.
Kavi, o senin abin, doğru konuş.
Beğendin mi kız burayı?
Beğendim.
<laughs> Yalancı.
Vallahi beğendim.
İyi. Üşümüyor musun kız?
Üşümüyorum.
İyi. Mehri.
Buyur.
Biliyor musun sen çok delikanlı bir kızsın ya.
Öyle miyim?
Öyle. Kadın dediğin hep kocasının yanında olur. Sen beni hiç yalnız bırakmadın. Hep yanımda oldun. Kötü davrandım sustun. İyi davrandım sustun. Dövdüm sustun. Sövdüm sustun. Gıkın çıkmadı. Ananı atanı unuttun benim yüzümden. Ocağımızın sırrını dışarıya söylemedin. Daha ne diyeyim ki?
Resul, sen iyi misin?
Hiç bu kadar iyi olmamıştım. Mehri.
Söyle.
Bu kız.
Burada mı?
Nesi var buranın? Midyat'ta damda yap mı sen eniştemler gelmişti hani?
Kaç kere damdan düşüp kolunu bacağını kırdın.
<laughs> Mehri.
Efendim. Resul yapma.
Yapacağım.
Yapma.
Yapacağım.
Yapma.
Yapacağım. Yapacağım ulan.
Resul dur.
Yapacağım.
Civan, veteriner Vahap amca Pepe'yi hatırladı biliyor musun?
Ona da araba çarpmıştı değil mi? Ölene kadar arka ayaklarında tekerlekle dolaşmıştı.
Onun sakat kalmasına bir sebep olmuştuk, hatırlamıyor musun?
Doğru değil Civan. O bir kazaydı.
Çok iyi hatırlıyorum. Ertesi gün sünnet düğünümüz vardı. Arda ile ben yedi yaşındaydık, Hazar da dokuz yaşındaydı.
Küçük Şehzade de beş oluyordu değil mi?
Böyle pelerinlerimiz vardı, asamız vardı. Maşallah yazılı şapkalar takmıştık. Kendimize üç silahşörler diyorduk. Bir gün bahçede oynuyorduk, Pepe de yanımızdaydı.
Arda arabanın kapısının açık olduğunu görünce arabaya gidelim dedi. Hazar kabul etmedi. Babam kızar dedi. Bizi engellemeye çalıştı. Arda ile ben onu korkak tavuk diye kızdırmıştık.
Daha çocuktunuz. Doğru hatırlamıyorsun.
Hayır, yedi yaşındaydım ve çok iyi hatırlıyorum. Hatta hiç aklımdan çıkmadı. Ben direksiyona geçtim.
Hazar?
Pepe ile oynuyordum. Ona top atıyordum. Pepe de topu ağzıyla havada tutup bana getiriyordu. Ama son attığım topu yakalayamadı. Top arabanın altına kaçtı.
Pepe'nin geldiğini görmedik. Hazar bize bağırıyordu. Bağırarak bize gelmeye başladı. O sırada Arda debriyaja basmış. Araba hareket etmeye başladı. Bir inleme sesi duyduğumu hatırlıyorum. Nasıl olduysa araba köpeğin üzerinden geçtikten sonra durdu. Biz kaçtık, öldüğünü sanmıştık.
Ölmedi ama.
Hazar da bahçıvanı çağırmış, birlikte veterinere götürmüşler. Hazar sokakta araba çarptı demiş.
Babam nasıl inanmış buna ya?
Bence inanmadı ama bir şey de söylemedi.
Al.
Nedir bu?
Anlamadın mı kızım o doktorun istediği şey işte.
Ne?
Kızım ne oldu sana manyak? Günlerdir başımın etini yiyorsun ver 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 diye. Aa, al işte. Dur kız. Kız üstüme dökeceksin dur. Hı. Hadi Rıza lobi de. Götür de doktora versin. Ben çıkmayayım şimdi dışarı. <laughs> Hadi sen git, ben de banyoya gireceğim.
Bu evlilik hayırlı başlamadı. Ama siz hayra çevirmeyi bildiniz. Nazar mı şer mi kızım? Neleri iyi etti sevdanız? Niye kendini iyi edemez oldu?
Demek ki dermanı kalmadı anne.
Abin önünde sonunda barışı kabul edecek. Başka bir derdin mi var kızım? Derdini söyle ki bir hal çaresi bulalım. Hazar'la gidip konuşayım ha.
Hayır anne, lütfen. Alo?
Ayşe yemek hazırlamış, davet etti, bizi bekliyor.
Tamam, hemen hazırlanıp gelirim. Çıkmam gerek anne.
Sakın öldü deme Vahap amca.
İyileşti de kaçtı bile.
Kaçtı mı? Şaka herhalde.
İster inan ister inanma. İyileşmiş kaçmış. Yok, hiçbir yerde yok.
Nasıl kaçar? Nereye gider?
Gideceği tek yer sahibi.
Peki Vahap amca, görüşürüz. Hoşça kal.
Gel gel. Gel buraya gel. Gel. Sen neredeydin lan? Sen numara mı yaptın bana? Bana ölü numarası mı yaptın sen? Ha? Gel sen gel. Gel gel.
Burcu Hanım, demir hapınızı getirdim.
Hazar aradı mı?
Hayır, aramadı.
Şatım şahbaz oldum. Ne söylesen, ne etsen yeridir. Abimsin, sana elim kalkmaz, dilim varmaz. Ama önce beni bir dinle.
Dinliyorum Nizar.
Ben ettiğimi gördüm. Zilan önüne geçmeseydi, Resul şerefsizi namusumuzu iki paralık edecekti.
Zilan hepimize iyi bir ders verdi.
Verdi.
Resul Zilan'ı rahat bıraksın, kocasına dönmesine razı olsun diye kulübü vermeyi önerdim.
Bunları biliyorum Nizar. Kabul edecek mi onu söyle.
Edecek, eli mahkum. Lakin Cesur benim elimi ayağımı bağladı. Razı olmam diyor.
Nasıl olmazmış? Ben onu razı etmesini bilirim.
Sana akıl vermek bana düşmez abi. Ama bu işin zorla olmayacağı ortada. O kulüp Cesur için çok önemli. Gönlünü almak lazım. Ben denedim, beceremedim.
Anladım Nizar. Gereğini yapacağımdan emin olabilirsin.